Öyle bir reklam yaptılar, öyle bir hale getirdiler ki bugünkü günde içki içmeyene, cigara içmeyene, bunlar da insan mı insan artığı bunlar. Medeniyet alameti yaptılar. İçki içmeyi ve cigara, tütün içmeyi, sigarayı. Ve bugün bu hale geldik biz şimdi. Şimdi çare nedir? Çare o Allah Celle ve Ala'nın emrine dönecek. Amenna. Bu yasak olacak. Siz yasak etmiyor musunuz? Benim emrimi tutmuyor musunuz diyor Cenab-ı Allah. Ben sizi öyle yere getireceğim ki kendiniz ne gibi olduğunu söylemeyelim, şey gibi. O emri baş üstüne ilk başa yazacaksınız. Bu memlekette içki kullanılması yasaktır, haramdır diyeceksiniz. Siz haram edeceksiniz bilmem ne gibi. O zaman yapmazsanız yapacak bir sınıf çıkacaktır. Çünkü siz iradeniz içki içerek, sigara içerek iradeniz sıfır olmuştur. İrade namına bir şey kalmadı. O zaman sizi kendi iradesine mahkum edecek bir tayfa göndereceğim diyor Cenab-ı Allah. Bu başka, başka türlü bu hallolunacak mesele değil. Bu memlekette içki üretilemez ve bu memlekette tütün üretilemez, dışarıdan da giremeyecektir. İçen kimseler tutuldukları takdirde bu kadar gün hapis, para cezası yok, hapsolunacaklar. Ha bir kere daha biz tütün içmeyeceğiz diyerekten tövbe edinceye kadar biz tövbe ettik, kullanmayacağız. Söz verin ona göre. Bu olmadığı takdirde bu milletin istikbali yok.